Arkadaşlar merhaba. 2017 model Seat Leon aracımın 3 yıllık kullanım tecrübelerimi sizle paylaşmak istiyorum. 44.000 kilometrede 1.2 TSI Style paket düz vites aracı. Desire kırmızı olarak geçiyor. Ekstra bir fiyat ödenerek alınan bir boya. Aracı hemen tekrar şöyle göstereyim. Zaten tanıtım için değil, tecrübelerimden faydalanılması için bu videoyu çekiyorum. Gördüğünüz gibi aracımız bu şekilde. Tekerlekleri. Boyasıyla ilgili herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Tabi birazcık bakımı zor bir boya. Şey yapması, rötuş yapması falan zor. Herhangi bir çizik olduğunda ben yaşamadım şansımı. Hemen şöyle içine girelim aracımızın. Gördüğümüz gibi aracımız malzeme kalitesi iyi. 3 yıl sonunda herhangi bir yıpranma, soyulma, eskime hiçbir şey yok. Ben tabi temiz kullandım. Sigara kullanmıyorum. Aynı zamanda gördüğünüz gibi kılıflı kullandım. Her tarafında gördüğümüz gibi şu şekilde tavanlarında herhangi bir yerinde bir şey yok. Tabii ki kötü kullanırsanız yıpranır. Ya ama çok kolay kendiliğinden soyulan hatalı ürünlerden değil. Onu başlıca söyleyeyim. Seat burada çok güzel yapmış. Yakıt tüketimine gelince şehir içi ben İzmir trafiğinde ortalama genelde 6.3'ü görüyorum uzun kullanımda. Şehirler arası ise 4.7 de gittiğimde oluyor ama 5.1, 5.2 sakin kullanımda çok rahatlıkla elde ediyorsunuz. Spor kullanırsanız otobanlarda 140-150 giderseniz 5.5'da da tamamlıyorsunuz. Daha fazlasını çok fazla görmedim açıkçası. Yani ben abartmıyorum. Aşırı bir ekonomi yapmak için de uğraşmıyorum ama tabii şoförlükle de ilgisi var bunun. Onun dışında arkadaşlar bakımları yetkili serviste ilk bakımı 680, ikinci bakımı 800 kusura yaptırdım 30.000 bakımını. Şimdilerde 900'ü geçmiştir, 1000 lira civarı olmuştur bu gelen son zamlarla beraber. Performansa geldiğimizde araç çok performanslı. 1.2 olmasına rağmen 110 beygir, tork 175 biliyorsunuz. Her türlü rampada hiçbir şekilde 6. vitesten düşmenize gerek kalmadan istediğiniz gibi hızlanma ve yavaşlama, tekrar hızlanma yapabiliyorsunuz. Konfor olarak sürüş konforu oldukça iyi. Tabi bağımsız süspansiyon yok Style pakette. Torsiyon var ancak hissetmiyorsunuz çoğu şeyi. Onun dışında başka ne söyleyebilirim? Bakıyoruz şöyle, işte kliması, klima grubu iyi soğutuyor. Tatminkar. Arka tarafta da menfezleri var. Bir Volkswagen Golf'le kıyaslanıyor. Tabi aynı segment araçlar ve onların Muadili diyelim. Golf'te bir tık daha yumuşak olsun veya işte ne bileyim konforlu malzeme kullanılmasına rağmen bu onu aratmıyor. Özellikle de fiyat olarak aratmıyor. 2017 model bir Golf ve Seat'ı kıyasladığımızda aradaki fiyat farkı kadar malzeme kalite farkı yok diyebilirim. Tasarım olarak da tabii tartışılır. Ben Seat Leon'u beğendiğim için aldım. İleride yeni kasasını da almayı düşünüyorum. Müzik sistemi tatminkar. Bu 3 yıl içerisinde hiçbir arıza yaşadım mı? Kesinlikle bir arıza yaşamadım. Yolda bırakma, hata, hiçbir şey olmadı. Kumandasının pilinin zayıflaması ve aküsünün bitmesi haricinde herhangi bir sıkıntı görmedim. Üzerinde Hankook Ventus Prime 2 lastikler vardı. Şimdi üçleri çıkmış. Bunlar da 44.000 kilometrede ve hala daha kullanılacak, bir 6 ay daha kullanılacak şekilde. Onlar da dayanıklı çıktı. Herhangi bir balon yapma, işte yırtılma, patlama o şikayetleri de görmedim. Benim sizlere anlatacaklarım bu kadar. Başka sorunuz olursa sorabilirsiniz. Ben de cevaplayabilirim. Bu kadar şimdilik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı olur.